Beşir Beşir gel gel. Koş.
Sağ ol.
Rica ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu ne telaş.
Kusura bakmayın. Bugün büyük misafirimiz var. Meşguliyetimizden dolayı sizi karşılayamadık.
<laughs> Bakın işinize.
Sağ ol. Güle güle. Beşir!
Ne oldu?
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hadi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bihter Hanım döndü mü?
Henüz değil. Ama Arsen Hanım aşağıdalar.
Çıktı çıktı. Yukarıda salonda şimdi.
Bihter bu gece atölyeye gel. Gel lütfen. Bihter. Bekleyeceğim, lütfen gel.
Hoş geldiniz.
Bihter'i merak ettim.
Son konuştuğumuzda Behlül'le uğraşıyordu. Toparlayamadı anlaşılan.
Hmm.
Neyin var taklım?
Sakallarını kesmemişsin hala.
Keseceğim, merak etme. Yarın bakanla görüşmem var zaten.
Yani benim için kesmeyeceksin öyle mi?
Ben senin yerinde olsam inadına kesmem baba.
Bak şimdi.
İyi tamam. Sen bir şey yapma benim için. Hiç yapma.
Tamam. Gidiyorum şimdi. Senin için keseceğim.
Niye zorluyorsun? Bihter öyle seviyor.
Kurye getirdi bunları. Dernekten yollamışlar.
Yeni adet mi çıkarıyorsun? Burada elime tutuşturacağını yukarı odaya bıraksaydın ya.
Unuttum. Sizi görünce aklıma geldi.
Arsen Hanım'ı görünce kendilerini unuttular. Duyduğuma göre fena dağıtmışsın Behlül. Ne oldu? Bihter toparladı mı seni?
Zor günümde iyi vakit geçirmemi sağladı.
Ah, merhaba. Adnan Bey de şimdi geldi, hemen sizin önünüzden.
Hı hı. Arabasını gördüm.
Bihter, konuşacağız gel.
Şimdi değil, yemekten sonra söyle ne söyleyeceksen.
Gel dedim, çok önemli.
Kusura bakma kocam gelmiş, şimdi onunla ilgilenmem lazım. Matmazel, bugün bir yer keşfettim Behlül'ün sayesinde, şahane mantı yapıyor. Bütün diyet listelerini çöpe attırır, o kadar güzel.
Sahi mi?
Aptal.
Bakma hadi yemeğini ye.
Gözümü alıştırmaya çalışıyorum.
Bence yakıştı.
Masadaki sessizliğe bakılırsa herkes aynı fikirde değil.
Önemli olan Bihter'in fikri, öyle değil mi?
Evet.
Kim ne derse desin. Ben yeni imajı tuttum.
Aman bırakma.
Onun sözünü dinlemedi. Bakanla görüşecek diye kesti ya. Ona bozuldu. Hoş görün.
Bakanla görüşmeniz mi var?
Evet. Yarın sabah erkenden Ankara'ya gidiyorum. Bir gece kalacağım. Nihat'la birlikte gidiyoruz. Onun projesiyle ilgili imzaları atacağız.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı.
Sağ olun. Behlül nerede çocuklar?
Çok uzakta.
Niye aramadın Elif'i?
Bana söz verdiği halde gitmedi. Şikayet edeyim biraz.
Yapmayın ama canım, daha yolun başındasınız.
Ee, şimdi üstüne gitmek istemiyorum. Zamana bıraktım.
Zaman aleyhine işleyebilir.
Bakalım, göreceğiz.
Anladığım kadarıyla Behlül biraz daha düşünmek istiyor.
İşi resmiyete dökmeden önce iyi düşündüğünü sanıyordum ben.
Koruya çıkıyorum ben. Biraz hava alacağım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben de geleyim ister misin?
Yok sağ ol.
Erkek erkeğe dertleşirdik.
Canım.
Vallahi Behlül'ün dert ettiğini hiç sanmıyorum.
Yalnız kalmak istedi, yazık. O da acı çekiyor aslında.
Çeksin de aklı başına gelsin. Daha ilk günden kızı kırmak neymiş görsün.
Ya barışmazlarsa?
Onlar birbirlerini seviyor. Ben atlatacaklarına inanıyorum.